Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'de genelde fasık geçtiği zaman fasık kelimesi kafir ile özleşiyor. Yani kafir kastediliyor. Ama biz fıkhi olarak baktığımızda günahkar kimselere fasık diyoruz. Yani çokça günaha düşmüş insanlar fasık insanlardır diyoruz. Küfür izafe etmiyoruz fasık olanlara. Ancak Kur'an-ı Kerim'de genelde fasıklardan bahsettiyse o zaman küfür ifadesi oluyor. Şimdi El-Bakara suresinin başlangıcında ilk 5 ayet müminlerin halini özetliyor, sıfatlarını özetliyor. İşte ahirete iman etmesi, namazını, zekatını yerli yerinde vermesi, Kur'an-ı Kerim'e iman etmesi, böyle ilk 5 ayet bundan bahsediyor. Ondan sonra kafirler, yani tamamen küfür içerisinde olanlar, hiç iman etmeyenler, sevabun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Onlara inzar etsen de, onları korkutsan da, korkutmasan da onlarda hiçbir şey değişmiyor diyor. Sonra bir zümre daha bahsediyor. O bahsedilen üçüncü zümre de iman ettim diyor ama iman kalbine tam oturmuyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ diye başlayan kısımdan sonraki kısım. Ben tefsir etmek falan filan değil, haşa, öyle bir zaten iddiam da yok, öyle bir ilmim de yok. Ancak Üstad öyle derdi, fotokopya derdi. Fotokopi demezdi, fotokopya derdi. İşte bizden önce bize bahsedenlerin biraz korsanca fotokopisini ancak söyleyebiliyoruz biz. Başka bir şeyimiz gelmiyor, elimizden başka bir şey gelmiyor. Şimdi Allah Teala bazı misaller veriyor Kur'an-ı Kerim'de. O misallerden bir kısmı insanın şahsıyla alakalı, kalbiyle alakalı oluyor, imanıyla alakalı oluyor. Yahut da kainatın yaratılışıyla alakalı oluyor.
Bu Allah Teala'nın verdiği misalleri düşünürken de bir takım insanlar acaba burada Allah ne murad etti derken Allah korusun başka yerlere gidiyor anlayamadıkları için yahut da kendilerinin çok büyük anlayışlı gördükleri ve ondan dolayı da Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yetersiz gördükleri için şu veya bu sebeple yoldan sapıyorlar. Birçokları da yoldan sapıyor. Kalp mesela Kur'an-ı Kerim'de toprağın içerisindeki o suya benzetilmiş kap, kalp o kaba benzetilmiş. Bazıları başka tarafa da başka topraklara da faydalı oluyor. Hem kendisi besleniyor sudan, yani imandan, hem de bir başkasını faydalandırıyor. Bazı topraklar taş gibi, üzerinden su aktığı gibi ne kendisine fayda ediyor ne bir başkasına fayda ediyor. Mesela misallerden bir tanesi de bu. Hadis-i şeriflerde Kur'an-ı Kerim'deki timsalleri daha ayrıntılı olarak bize anlatıyor. Ya da oradaki misalleri aklımıza daha da yaklaştırıyor. Yine kalp özünden gidelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kalp tarif ederken testiye benzetiyor. Yine toprak, topraktan bir kap testiye benzetiyor. Müminin kalbi ağzı yukarıya doğru olan testi gibidir. Ağzı yukarıya doğru. Testinin özelliği ne? İçine suyu alması. Bir de eskiden vardı, yazın işte Diyarbakır'a gittiğimizde köyde özellikle toprak testiler vardı. İçine suyu katarsın. Onun dışarıdan içinde su olduğu belli olur. Dışarısı nemermiştir. Suyun seviyesinden biraz daha fazla nem gösterir dışarıdan baktığında ve içindeki suyu buz gibidir, tazeciktir. Ve kendine has bir özellik de katar. Lezzetlendirir suyu. Müminin kalbi böyle. Hem kendisi faydalanıyor, hem o sudan kendisi faydalanıyor, hem de dışarıya nem veriyor. Dışarıya güzellik veriyor, dışarıya aksettiriyor. Kendi güzelliğini, kendi serinliğini, kendi nurunu. Oturmasıyla, kalkmasıyla, yürümesiyle, konuşmasıyla, bakışıyla, her türlü hal ve hareketiyle bir başkasına da yol gösterici oluyor.
Münafığın, fasığın kalbi de böyle yan yatmış kalbe benzetiliyor. Şöyle çok tazikle su gelirse belki içine suyu alıyor değil mi onlar? Böyle yan yattıysa. Ya da ağzı ne kadar yukarıya doğru bakıyorsa o kadar su girer içine. Ya da içindeki o suya göre ağzı şekillenir. Böyle yukarıya doğru döner. Ya da içinde hiç su yoksa, aşağıya doğru döndüyse üstünden ne kadar akıtırsan akıt, hiçbir faydası olmaz. İçine hiçbir şey girmez. Nem de vermiyor. Su akmadığı zaman nem de yok. Kafirin ise aşağıya doğru, ağzı aşağıya bakan şekle benzetilmiş. Mühürlenmiş kaba da benzetilmiş. Dolayısıyla bizim kalbimizi Allah Teala'nın emirlerine, Allah Teala'nın zikrine, Allah Teala'nın dinine karşı, Allah Teala'nın her an yağmakta olan tecellilerine karşı ağzını açık tutmamız lazım. Ve Allah Teala'nın nasıl mükafat vereceğini gözetleyerek Allah Teala'nın nimetlerine sarılmamız lazım. Yani bu çirkef olan şu dünyada insanların sadece dünyayı düşündüğü, sadece dünyalık heveslerin peşinde koştuğu şu dünyada bizim kendimizi diğer insanlardan ayrıştırmamız lazım. Yoksa halimiz harap. İslam'ımızı kaybediyoruz. İzanımızı kaybediyoruz. Müslüman olduğumuzu unutuveriyoruz. Zaman zaman Üstad Rahmetullahi Aleyh bize böyle sohbetler ederdi. Sohbet ettikten sonra da bugün derdi. Bugün Sultan Fatih gelse, İmam-ı Azam gelse ya da bizim ecdadımızdan herhangi biri gelse, şuradan 200 sene öncesi insanlar bile gelse, bugün sokağımızda, caddemizde bizim mümin olduğumuza şahitlik yapabilirler mi? Oturmamızla, kalkmamızla, konuşmamızla, zihnimizle, yani bizim onları kabul edip etmememiz ayrı bir şey. Övünmeye geldik mi ecdadımızla övünmeyi biliyoruz. O şehitlerimize, gazilerimize, işte ne bileyim ölmüşlerimize, gelmişlerimize, geçmişlerimize rahmet okumayı biliyoruz. Ama onlara uygun yaşıyor muyuz?
Çok geriye gitmeye gerek yok. İşte bu dünyaya yöneldiğimiz şu asırda bütün insanların aşkının, meşkinin, hevesinin dünyalık olduğu şu zamanda. Yani adam Allah Allah diyor veya işte bir cemaate intisap ediyor veyahut da bir topluma giriyor çıkıyor, sadece dünya menfaatini beklediği için giriyor. Bundan dolayı o insanlara katlanmaya çalışıyor. Dünya menfaati yoksa katlanmıyor. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. İşte böyle bir dünyada bizi kurtaracak üç temel esas var. Bir, Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmeyi çoğaltmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek demek aynı zamanda onun hükmünü de bedenimizde tatbik etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim bizden ne istiyor? Allah Teala bizden ne istiyor? Nasıl davranmamız lazım? Oradaki ahkam nedir? Hükümler nedir? Namazımızla, orucumuzla, haccımızla, zekatımızla, her şeyle, Allah Teala'nın verdiği nimetle Allah Teala'nın dinine hizmet etmek ayrı bir şey. Bir de doğru oturup kalkmak, doğru söz söylemek, muamelede dürüstlük yapmak, bunlar da ayrı bir şey. Müslümanlığımızı göstermemiz lazım. Kur'an-ı Kerim tilavetinin içerisinde. Onunla yaşamamız lazım. İkincisi, kainatın sahibi olan, her şeyin sahibi olan, mülkü elinden tutan Allah Teala, mülkü kudretinde tutan Allah Teala'nın ismini zikretmemiz lazım. Öyle onun ismini zikretmeliyiz ki insanlar bize baktığında onu hatırlamalı. İnsanlar bizi gördüğünde ha bu Allah yolunda giden adamdır diyebilmeli. Öyle zikir. Hem kendimiz bütün bedenimizde hissetmeliyiz, hem de dışarıdaki insan da bize baktığında bu adam Müslümandır diyebilmeli. İslam şiarıyla yaşamamız lazım. Üçüncüsü, her an Allah Teala'nın huzuruna gidip hesap vereceğimizi aklımızdan çıkarmamamız lazım. Devamlı ölülerle beraber gibi yaşamamız lazım. Ölüm rabıtası deniyor ya. Ha, şu anda öldüm gittim. Elimde ne var? Allah Teala'nın huzuruna neyle çıkacağım?
Yoksa işte öldüm gittim, millet yırtındı, ah etti, vah etti. İşlerinden belki iyi de gitti diyor. Muamelesinden kurtulduk, bağırıp çağırmasından kurtulduk, şundan kurtulduk, bundan. Belki de böyle düşünüyorlar. Ama o hesap vereceğimiz günü düşünmek önemli. Hesap vereceğimizi düşünerek yaşamak önemli. Hepimiz hesap vereceğiz Allah'a karşı. Mal, mülk hiçbirinin faydası yok. İşte şurada zavallı kalp krizi geçirirken 100-105 tane insan böyle bakıyordu. Başında hemşire var, doktor var yakınında. Hiçbiri senin ağrını kaldıramıyor. O sızını kaldıramıyor. Nefes almak dahi yoruyor, parmak kıpırdatamıyorsun. O halde böyle bakıyorsun, acaba sonum ne olacak diye. Hiç kimsenin faydası yok. Allah'tan başka, Allah'a sığınmaktan başka hiçbir çaren de yok. İsyan etsen ne olacak? Ah çeksen ne olacak? Öyle mi? Mal, mülk kimin? Allah'ın. Sana kalıyor mu bir şey? Kalmıyor. Sana kalmayan bir şeyin peşinde koşmanın anlamı ne? Ya da nereye kadar koşacağız? Ya da nereye kadar mübahları işlemeye, daha fazla işlemeye devam edeceğiz? Dinimizi yaşamamız lazım. Allah'tan huzuruna çıktığımızda tertemiz çıkmamız lazım. Allah Teala kaç parayla geldin diye sormayacak çünkü kefenin cebi yok. Olsaydı kefene cep diktirirdik. Bu bizim arkadaşlardan bir tanesi bir gün telefon açtı bana. Dedi tarlada dedi bir taş geldi sürerken. Taşı bir kaldırdım. İşte altında bir şey gördüm dedi. Mezarmış orası dedi. Tamam. Oradaki kemikleri çöpe mi atayım, köpeklere mi vereyim? Dedim o mezarın, o mezardaki cesedin ağzında mutlaka para vardır dedim. O parayı ne yaptın? Adam bana kemik soruyor. Kemiği ne yapayım diye. He, kemik seni ilgilendiriyor hoca. Oradaki para da benim cebimi ilgilendiriyor demeye getiriyor. Sen nereden biliyorsun Seydam diyor. Ya biz de okuduk biraz. Müslümanlardan başka hemen hemen bütün insanlar eski dönemde özellikle ahirete giderken sıratı geçmesi için para tıştır şey yapıyorlar. Dişlerinin arasına para koyuyorlar.
Biz de mi öyle olacağız? Biz de mi öyle düşünüyoruz, öyle tefekkür ediyoruz? Paramla rüşvet verir geçerim sıratı diye. Haşa, sümme haşa. Orada hiçbir şey ifade etmiyor. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِكَلْبٍ سَلِيمٍ. Ayet-i kerimede böyle tarif ediliyor. Ne evlatlar ne mallar fayda etmediği gün. Sadece selim kalple. Selim kalp ne? Seni yaratanın sana vermesinden de senden almasından da razı olduğun halde, onu kendine razı ettiğin halde yaşadığın ve öyle inandığın kalp sahibi insan. Ondan başka hiç kimsenin orada menfaati yok. Selim kalple gidenler hariç. Güzel kalple, hastalıksız kalple. İşte kalbimizdeki hastalıkları yok etmek için bir taraftan sohbet meclislerini terk etmemek gerekiyor. Nasıl yemeği terk etmiyorsun? Hatta hatta fazla bile yiyorsun. Normalde bir öğün bile insana yeterken 3 öğün, bir de ara öğünler, ufak atıştırmalar falan filanla ağzımıza habire tıkıştırıyoruz. Ahiretlik ayda bir, haftada bir sohbete vesaireye gittiğimizde de ilk çıkan biz olmak kaydıyla gidiyoruz. Bu mu beslenmek? Bu mu kalbimizi beslemek? Bu mu ruhumuzu beslemek? Dünyaya kafamızı sokmuşuz, çamura, çirkefe, ne konuşulanı anlıyoruz, ne kalbimize veya ruhumuzun feryadına kulak asıyoruz. İşte bu zamanda onu atlatmak için 3 tane kuvvetli ipimiz var. Bir, Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek, helal haramı öğrenip ona göre tatbik etmek. İki, zikrullah ve Peygamber Efendimizin, İslam büyüklerinin hayatlarını öğrenmek, onların hayatlarını düstur etmek, onlar gibi yaşamaya gayret etmek, onların zihnimizde sevgisini tasavvur ederek onlar gibi veya onların huzurunda yaşıyormuş gibi hissettirmek kendimizi. Zikrullah, zikr Resulüne, zeyyinu evladekum hubbu nebiyyukum ve hubbu ehli beytihi buyuruyor. Çocuk yaştan itibaren anlattıkça o kahramanlık hikayeleri olsun, o güzellikler olsun, ahlaki düsturlar olsun, onları anlattıkça bize bulaşır. Onları zikretmekle Allah Teala'yı zikretmiş oluruz.
Onunla kalbimiz mutmain olur. Tilavet, zikir ve üçüncüsü de her an hesap verecekmiş gibi yaşamak yahut da bir başka tabirle devamlı ölüm rabıtasını zihnimizde hazır bulundurmak. Ölüme her an hazır olarak yaşamak. Mezar hazırlamak değil. Bugün bizim arkadaşlardan birçoğunun mezarda, şu mezarlıkta yeri var. O mezarlığı hazırlamak değil önemli. Kendimizi mezara hazırlamak. Mezarı kendimize hazırlamak değil. Yaptın istersen asansörlü yap. Ha, münker nekir geldiğinde asansörü görürsün. Allah izan versin, şuur versin. Ahir zamanda dine sımsıkı sarılan addu aleyha bin nevacizi, azı dişleriyle aç kimsenin ekmeğe sarıldığı gibi dine sarılan kimselerden eylesin Allah Teala bizleri. Muamele olsun, ibadet olsun, ahlak olsun, numune olanlardan eylesin. Mahşerde kitaplarımız, hesaplarımız geldiğinde şer defterlerimiz bomboş olarak haşretsin. Allah Teala bizleri bir ve beraber eylesin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.